Arkadaşlar.
Buldum. Hay.
Buldu arkadaşlar.
Hadi çıkın.
Çık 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 çık.
Bence ben arkadaşlar da görsün ya.
Tamam çıkın.
Arkadaşlar. Nereye saklasam acaba ya?
Egemen gel.
Peteğin içine saklasam ne olur la? Sığmaz da bir de yanıyor. <sighs> Bir de arkadaşlar gece saat bir benim halime bakın. Arkadaşlar <sighs> hastayım. Ay, Gece saat bir Biz komşuda olmamız saçmalık. Arkadaşlar buraya mı koysam acaba buraya kimse Buraya biraz dinlenelim ya. Arkadaşlar vallahi biraz dinlenmem var benim. Birazdan uyanırım ben. Şaka şaka nasıl yapıyorum ben? Ama biraz dinleneceğim. Mecburum çünkü.
Gelin.
Allah gözüm bizim önünde olmaz. Bu nasıl iki saattir dağınık.
Şöyle yap ya. Şöyle tut.
İpucuyu ver. İpucu.
Buralarda bir yerde.
Buralarda.
Kalk o zaman.
Yok ya sen hasta değil.
Papatyalar gelsin Ömer. Papatyalar gelsin Ömer mi?
Oha!
Hep yana vay vay.
Yürü ya. Deli halimdeyim.
Konuştum ben ale.
Gece saat bir bir.
Güzel nay nay. Hadi gidin hadi gidin.
Deli halimdeyim. Hadi gidin lan.
Gidin bir arkadan da.
Amına ya.
Efnan gel.
Bir dakika size bir şey göstereyim.
Efnan ver Efnan. Psikolojik.
Bakın.
Oha. Efnan geçir.
Şöyle.
Efnan geçir Efnan.
Gece saat 1.
Hadi.
6 ay pardon dört buçuk. Dört buçukta hava aydınlanıyor artık.
Oo.
Yusuf abi.
Yusuf abi dışarıda.
Oha.
Marketi açmışlar.
Market mi?
Baksanıza hava aydınlanıyor.
Arkadaşlar bundan sonra ipucu yok. Bitti ipucu. Evet bitti.
Var.
Bitti ipucu. O zaman daha
Var.
Yok.
Yok bile.
Zor yere. Orada söyleyeceğim.
Yok söyle.
Oha! Oha gelin.
O Miran.
Ben oraya niye saklıyorum? Bir daha buraya açma. Buraya saklamak yok. Artık benim, benim yatağın altına saklamak yok.
Nerelerde Egemen söyle.
He.
Ne taraflar?
Biz Bu, bu taraflarda.
Egemen.
Niye? Bu taraf.
Aa burada!
Yemin de.
Yemin.
Abi ya.
E nasıl çıkartacağım ben bunu?
Az daha çekeceğim. Geç hele ben ayarlayayım. Geçin ben ayarlayayım.
Bir dakika şuna bak.
Oha Efna!
Geç geç.
Oha!
Ne?
Ece çekte buldu yeter yeter.
Geç.
Biz ne zaman bulacağız? Yeter yeter.
Artık yoruldum.
Ah, ah, ah.
Artık biraz dinlensin.
Ha. Videoya devam.
Ben biraz dinleneceğim.
Arkadaşlar Işıl'ın sakma, saklama sırası.
Hayır arkadaşlar benim kolum kırık biraz dinlenmem gerekiyor.
He Işıl'a da 5 dakika sürem var.
Anlatma.
Burada 3 4 8'de burada oluruz. Gelin.
Tamam Miran'a veriyorum bunu. Ay pardon. Burada kalsın.
Bana.
Ben saklayacağım birazdan.
8'de burada oluyoruz.
Tamam.
Gelin.
Saat sekizde mi?
Efnan benim yanımda kalsın.
He, 8 dakika.
Efnan benim yanımda kalsın.
5 dakika sonra buradayız. Mira gel. Gel Mira.
O zaman kadar biz de telefonu ya da video çekek annemin telefonuna.
Gel gel.
Kapıyı. Kapatın.
Yavaş eşek yavaş.
Bana neresi? Ne?
Aha, geldi. İtan çomazı. Alo. Cemre'deyiz. Valla geldik oturduk. Sen yoksun diye de gelmedim.
Ne? Hazır dedi lan iki dakika bile geçmedi.
4 dakika. 1 dakika sonra.
Bir dakika bile geçmedi lan.
1 dakika.
Efendim sen nerede? Efendim?
Ya ka-
Baktım sadece yaslanabilir.
şu taraflarda.
Psikolog.
Sakladığınız yere tekrar saklanmak yok.
Bu taraflarda dedi. Burada olabilir mi?
Ben gördüm.
Ben buldum enişte.
Ben gördüm.
Hayır enişte ben gördüm.
Ama ben gördüm. Ben gördüm.
Aa.
Ben gördüm.
Ama ben buldum Egemen yerine.
Ben gördüm.
Biraz böyle ver.
İçeri. Geçin geçin.
Hadi biraz saklaya gidelim.
Geçin geçin.
Vallahi biraz ben bakmam ama burada yatacağım sadece.
İyice bakarsın.
O zaman yorganın altına gir Işıl'a da.
Bakmıyorum. Ne?
Yorgan altına.
Ben de giyeceğim.
Yok Efnan sen kalma.
Evet ya.
Efnan söyle.
Evet kendi yatağına geçsin.
Evet. Ama yorgandan.
Ben de, ben de.
Hayır ayıp. Ayıp. Ayıp.
Ne bu?
Ayıp Egemen.
Ne?
Egemen de bir yere bir yere yatsın gözünü kapatsın ben de saklanayım.
Aha.
Egemen sakın bakayım deme.
Oğlum bakamıyorum ki kafam sıkıştı.
E, Efnan bakıyor Ama böyle oturuyor bak böyle.
Hadi.
Ya e, ekran bakmasa diyeceğim şimdi.
Hadi. Lan benim tuvaletim geldi Mira. Ben iki dakika tuvalete gidiyorum.
Allah benim de geldi. Açım.
Ben.
Lan geç. Ay yemek nasıl alırdın o sen neydi?
Geç git. Hadi yine hapse. Hapse.
Sonunda buldum. Sonunda buldum. Ece söyle tamam.
Ama bak bunun yumuşamış.
Ece. Ece gel.
Bunu boşaltman lazım.
Ece gel bir.
Ne buranı iyice boşalt.
Efnan şurada sıçıyor.
Hayır.
Allah sıçıyor.
Sıçıyor.
Cemile abla Efnan balık yapıyor.
Açıkta. Ne tutacağım ama
Cemile abla
Esnaf balık yapıyor.
makine atar söyle. Hı?
Esnaf balık yapıyor.
Sıçıyor.
Yapsın balık ne yapsın?
Hadi git gel Mira'ya sakla.
Nem topladı. Kalkın yürü.
Ya.
Miran gidiyoruz.
Aa!
Baban aradı gelin Baban da.
Bebe Mişko. La me gider go.
Ne?
Mişko la me gider.
Hayır hayır babası yine bir şey gelmedi. Cuma günü dedi yemek hazırladık.
Biz kazanacağız mı değil mi?
Biz kalalım iki dakika diyor. He, evde ne halletmişler?
Ama Nasıl
<laughs> Işıl ada.
Ha.
biter?
Ne yapmaya?
Örgü.
Ben de ne güzel getirdim öyle.
He şey hiç bakmadıkları yine.
Hele bak. Bu şişle iyi oldu ha, daha kalınıyla daha zor.
Götürme işte altına
Altına şey koyacağım.
Ay drop.
Ay droppadan.
Orada. Didi Drogba sen al.
Hadi yapmış be.
Çocuğa.
Didi
Bu da
Yeşil yapmış.
Didi droppa, Didi droppa.
Bir de yeşil yapmış.
Yemin
Hayır.
Olmuyor mu?
Efla yeşil yapmış.
Miran geldi. Miran geldi dama kar yağmış.
He, yemin ederim.
Evet bembeyaz. Dama kar yağmış.
He.
He he.
Yemin.
Gel bak. Kapıdan bak ama kapıyı açma.
Boyadılar. Boyadınız değil mi?
Hayır Miran bak. Bak.
Dedi hayır bu boyadılar Egemen git.
Bakayım.
Açsana Egemen.
Sulamış.
Hani?
Hele bir açsana.
Yok. Yok. Yok.
Ona bak.
Oy seni söyleyeceğim.
Baba karmış. Ay kar değilmiş.
Söyledim size.
Şey boya kurumamış da.
Anne Miran ananı dedi.
Ayşe abla Miran ananı dedi.
Oya gibi yapıyorlar ya.
Gelin hadi Miran iki dakika sakla da.
Yanlışlıkla oldu.
Hadi.
Tamam.
Koş çabuk sakla.
Anne Miran ananı dedi.
Yapma, onunla yapmadı benim dediğimi yapacağım.
Yanlışlıkla oldu.
Hadi anne.
Hadi hadi.
Bitsin sen de yaparız.
Anne Miran
Ha.
Kenarlara bak.
ananı dedi.
Tamam bir daha demez yürü.
Tamam bir daha demez. Demez inşallah. Emre sen balık yaptıysan götünü kim temizledi?
Balık değil. Çiş.
Hadi bulun.
Şiş yaptı. Bunlar balık balık dediler.
Sen de boşu boşuna bir gün.
Egemen bak.
Nerede?
Miran yürü.
Nereye? Nereye sakladın?
Miran. Onlar
Nereye sakladın? Buldum buldum buldum.
Yok sen sabah uyanmayacaksın.
Egemen.
Ne?
Uyanık
Gel gel gel. Anan.
He yarın cuma. Uyanık olurum kız ne olmayayım.
Nini nini.
Ya.
Miran Miran bana bak hele.
8 8.
Miran.
Uyanık olurum ara. Efnan'ın bahanesi yapar.
<laughs> Acaba acaba Miran el hareketi çekti
İyi olur.
Ee, o da
videoya.
Tamam.
videoyu alıyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım eline koluna sağlık.
Sabah gel bize.
Allah razı olsun.
Eline koluna sağlık canım.
Vın, vın.
Ne yaptım ki?
Gidiyorlar. <laughs> Dale don dali dale. Oh. Kafam kırıldı. Aşağıda arabamız var. Şu anda burada. Buradalar. Buradalar. Şurada el salla. Bye bye. Na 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 na. Arkadaşlar aşağıda arabamız var. Gösterebilirim golf. Aşağıda araba. Gördüğünüz gibi. Tuşu. Çıkon. Balkonumuz. Evet bu arada mutfağımız. Burada bitmiştir.